Sen onların ateşin karşısında bekletilecekleri ve yazık, keşke dünyaya yeniden döndürülseydik de Rabbimizin ayetlerini yalanlamasaydık ve inananlardan olsaydık diyecekleri zaman onları bir görebilseydin. Hayır, onlar bu sözleri geçmişte gizlemekte oldukları kötülükleri yüzlerine vurulacağı için söyleyeceklerdir. Onlar yeniden dünyaya gönderilecek olsalar, kendilerine yasaklanmış olan işleri yine yaparlardı. Çünkü onlar gerçekten yalancıdırlar. Onlar, hayat ancak bu dünya hayatımızdan ibarettir. Biz yeniden diriltilecek de değiliz demektedirler. Sen onların Rableri karşısında durdurulacakları ve onun kendilerine bu ahiret hayatı gerçek değil mi diye soracağı, onların da Rabbimize andolsun ki gerçekmiş diyerek karşılık verecekleri ve bunun üzerine onun da onlara öyleyse inkar etmenizden dolayı azabı tadın diyeceği zamanda onları bir görebilseydin.